Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gündelik hayatında yine bizim için bize örnek olan hayat tarzı. Bu da uzun zaman biz bu mevzuları işliyoruz ama hep ara ara bazı konular atlayıp bazı konulara geçiyoruz ama Resulullah'ın insan ilişkileri nasıldı? Bunu biz <clears throat> ders olarak işlersek insanlar arasında artık şu son zamanlarda en e, belirgin olan hastalık kişisel iletişim. Kişisel iletişim en büyük hastalık oldu. İnsanlarda kibirler, burnu büyüklük, burnu havada olmak, tevazu, alçak gönüllülük nedir bilmemek, almış başını bir hava gidiyor. Halbuki Allah buyuruyor ki biz sizi evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin. Biz insanı bir pis damlacı, damlacık sudan yarattık. Biz insanı pis bir damladan yarattık da o bize düşman kesiliverdi buyuruyor Allah. Halbuki insan yaratılış şekillerine bir baksa, oluşum sürecine bir baksa kendisinin müdahale edemediği bir işlem. Anne rahmine düşmemiz bizim müdahalemizle olmaz. Kendi kendimiz müdahaleyle olmaz. Orada evrilip çevrilip Allah öyle buyuruyor. Bir damla suyu bir mudga haline getiririz. Mudga. Kur'an'daki tabir budur. İşte bir et parçası. Kemik, üzerine deriler, iç organlar, işte dış organlar. Ondan sonra insan ta şeyi olarak, vücut olarak dünyaya gelirsin. Bu evre içerisinde hiçbir şeye müdahale edemeyen kişi sanki o evreleri kendi yaratmış gibi, sanki diyor Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede, siz sanki küçük dağları siz yaratmış gibi hareket ediyorsunuz. Vela cibale tula. Sanki o dağları siz halk etmiş gibi hareket ediyorsunuz. Öyle havalısınız diyor Allah Kur'an'da. Ne bu hava, ne bu civa, ne o insanlara olan kasvetli hareketler. O müdahale edemediğimiz sıfatlarımız var ya bizim anne rahmindeyken hiçbir şey yapamıyoruz. Görmek. Anne rahminde de gözün var. Anne rahminde de kulağın var. Elin ayağın var. Anne dokuz aylık bebeğe bak. Her şeyi var. Hatta dünyaya geldikten belli bir müddet sonuna kadar. Çocukta kibir bulabilir misiniz? beş yaşında çocukta kibir var mı? on iki yaşına girip aklı ermeye başladıktan sonra kendisine emri bil maruf nehyanil münker ya da ef'al-i mükellefin nehyedildikten sonra Nefyedildikten sonra, üflendikten sonra öyle söyleyeyim. Sorumluluklar geldikten sonra bir hava, bir şey başlıyor insanda. Bir kibir, duygular birbirlerine karışık. Artık karşıdaki kişiye üstünlük sağlama şeyleri, seansları. Halbuki iki yaşındaki çocukta böyle bir şey var mı? Yok. Kibir görebilir misin? Anne rahmindeki çocukta bütün azalar tamdır belli bir şeyden sonra, evreden sonra. Hiç o size orada kibir satar mı? Ben bilirim, benim olduğum yerde benden başkası bilgi sahibi değildir. Ben olmasam burası olmaz der mi hiç? Öyle bir şey yok. Allah öyle buyuruyor. Biz sizi bir çamurdan yarattık, pis bir damladan yarattık da bize düşman kesildiniz. Havanızdan geçilmiyor diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Direkt söylüyor. Havanızdan geçilmiyor siz. Ne, nesiniz siz diyor ya. Dağları siz mi yarattınız sanki diyor. Hayır ama siz sanki küçük dağları ben yarattım havasıyla geziyorsunuz diyor arz üzerinde. Allah Azimüşşan Kur'an'da buyuruyor bunu. Sanki küçük dağları siz yaratmış gibi. Ne bu havacıva? Bu hal ve tavırlar İslam dünyasında da dıştan bakanlara büyük bir şey oluyor. Malzeme veriliyor. Aha bak Müslümanlar işte böyle. Daha aralarında geçinemiyorlar. Birbirlerine farklı davranıyorlar. Bazı tabirler ağzıma geliyor da konuşamıyorum ya. İşte kürsüye çıkınca oluyor. Fren yapmak zorundasın. Aşağı inersem hakikati konuşurum da. O aşağıda konuşurum. Burada konuşamıyorum. Böyle tabirler var gerçekten. Konuşulmuyor yani bazen. Öyle oluyor yani. İnsan ne var da böyle bir şeye yüklenmiş gidiyor yani. Cami kapısından içeri girdiğin andan itibaren ya da namaz seccadeyi serdiğin andan itibaren senin hiçbir kriterle, hiçbir etiketle işin olamaz. Artık sen Abdullah'sın, Allah'ın kulusun. Hiçbir etiketin, hiçbir efendim ünvanın işlemediği yerdir orası. Eskiler öyle derler ya, padişah ile kölenin aynı safta, aynı yerde buluştuğu tek nizam, tek düzen. Nedir o? Namaz. Misal, namaz. İnsana neyi öğretiyor yani? Kibirlenmemeyi, hava olmamasını, yani böyle koltuklarının kabarık olmamaya, olmayacağını, olmaması gerektiğini bize şey yapıyor yani, bu bildiriyor. Biz bunu nereden öğreniyoruz? Yine bütün hayatımıza en güzel örneklerin sunulduğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz.
Medine-i Münevvere'ye hicretten birkaç yıl geçmişti. Hicret ettikten sonra arada böyle dışarıdaki köylerden, kasabalardan Arapların bedevileri olur. Hala vardır onlar. Böyle sürekli deve çiftliklerinde, işte büyük şehirlerden uzak, camiye topluma çok fazla gelmeyen, işte İslam'la şereflenmiş ama o gündelik hayatını da bırakamayan insanlar. Mecburiyet, kazancı orada, rızkı orada. E bu adamlar arada sırada gelirler işte camiye, mescide bir şeyler öğrenirler. Aynı Resulullah'ın günlerinde de öyleydi yani. Hicret bitti, işte Medine'ye göç edildi. Toplumlar yavaş yavaş Müslüman olmaya başlayınca e, Resulullah'ın yanına uzak olanlar da arada geliyorlar böyle. E, durmadan soru soruyorlar. Medine'nin halkına soru sormayı Resulullah biraz şey yaptı. Yani yasakladı, böyle diyelim yani. Ya da bir ayet-i kerime var. Ey iman edenler, açıklandığı takdirde sizi üzecek olan şeylere dair soru sormayın. Bazıları geldiler, ne de olsa Resulullah'tır, büyük peygamber. Bazı hallerden Allah ona haber verir. E geldi, yetim büyümüş, anasını babasını bilmiyor. Dedi ki ya Resulallah benim anam kim, babam kim? Ya Resulallah ben ne zaman öleceğim? Öyle tuhaf tuhaf sorular sormaya başladılar. Açıklandığı takdirde sizi üzecek sorular sormayın dedi Resulullah'a. Medine ehli bunu biliyor. Gündelik Resulullah'ın etrafındaki adamlar bunu biliyorlardı. O yüzden Peygamberimize soru sormaktan çekinirlerdi. Ama dışarıdaki köylerden gelen bedeviler bu ayetten çok haberdar değillerdi. Biraz da ortamın adabını, gidişatını bilmediklerinden ara ara gelirler. O bedeviler soru sorarlardı. Sahabe bunu çok severdi. Neden severdi? Ya biz soramıyoruz, bari bunlar gelsin de soru sorsun derlerdi. E Peygamberimiz de şimdi orada yani saça göre tarak bazen gereklidir. Yani saça göre tarak. Yani bu ne demek? O anki duruma göre bir davranış şekli sergiler, bize de ona göre bir yol çizilir. E Bedevinin bir tanesi geldi. Tam da Resulullah böyle cuma namazı kıldırıyor. Bedevi de cumaya gelir zaten. Nereye gelecek vakit namazına? Adam uzakta. Hutbeye çıkmış, hutbe verirken Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arap dedi ki Bedevi olan kardeşimiz. Ya Resulallah, ayağa kalktı bir de. Dedi ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? <laughs> E ne desin şimdi Resulullah sana orada? Ne diyecek yani? Mübarek sustu. Sahabe de eteklerinden çekti. Otur lan dediler. Otur. Şimdi onun zamanı mı? Bazıları da içinden içinden iyi yaptı dediler diyor sahabe.
Durdu durmadı, adam duramaz işte, böyle insan bazen vardır yani. Hiç, sen sus desen de susmaz adam. Kalktı bir daha. Dedi ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Hiç seslenmedi Efendimiz. Sahabe gene onu oturttu. Allah Allah, işte durmuyor gönül. <clears throat> Bu biraz da şey meselesi. E, kültür ve göregenlik denir buna. Anadolu'da göresek denir. Ama göregenliktir Anadolu tabiriyle söyleyelim. Yani bir e, bildiğin bir şeyse ulu orta öyle görmüştür onu yani. Yani Peygamberimizi çok görmemiş. Sahabe-i kiramı çok görmemiş. Adab erkan görmemiş. Cami cemaat görmemiş adam ne yapar? Öyle bodozlama atlar yani, değil mi? Böyle insanlar bugün de var. Bodozlama atlıyor yani hemen. Yani herkes konuşurken ben de konuşayım demektir bu yani. Durmadı, bir daha kalktı ya adam. <laughs> Dedi ya Resulallah ya söylesene, sana soru soruyorum. Kıyamet ne zaman kopacak? Peygamberimiz indi hemen hutbeden. Adama hiçbir cevap vermedi ama. Hiçbir cevap vermedi. Hutbeden indi. Cuma namazını kıldı. Toparlandı etti neyse arkasını döndü. Dedi ki o kıyamet soran adam nerede ya dedi. Namazdan sonra. Hemen döndü dedi ki ben ya Resulallah ben sordum. Aslanım senin kıyamete hazırlığın ne? Dedi ki senin kıyamete hazırlığı, hazırlığın nedir? Öyle ya bir şey var. Adam dedi ki vallahi ya Resulallah ben onun için çok fazla nafile namaz ya da oruç ya da zekat hazırlayamadım. Ama ben Allah'ı ve Resulünü çok seviyorum dedi. Her ne kadar bedevi olsam da ortama ayak uydurmakta sıkıntı çeksem de ben seni ve Allah'ı çok seviyorum ya Resulallah deyince Resulullah ne buyurdu? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiklerinle birlikte olacaksın. Burada Resulullah bize neyi öğretiyor? Birincisi metot. Nasıl bir metot? Eğer bugünkü bir insana sorsalar böyle, böyle kalkıp bir soru sorsalar adamı kürsüden rezil ederiz yani. Otur lan deriz yani. Sana ne deriz? Zamanı mı deriz? Şimdi mi deriz? Böyle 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 uzatılabilir yani. Bunlar kişisel iletişimde insanların kazanması gereken özelliklerdir, kaybettiğimiz şeylerdir. Karşıdaki insanla konuşurken hiddetlenmemek, öfkelenmemek, öfkeyi bastırabilmek ya da insanları konuşurken kesmemek. Yani ikiye bölmemek hemen. Dur senin bu şeyin bizim için geçerli. Sen sus. <coughs> Adamın kafasına vurur gibi onu şey yapmak. Halbuki kıyamet meselesi Allah Resulü'nü de aşıyordu. Yani istese bir cevaplar verecek ama önce o kişiye bir adap öğretti. Oradaki sahabeye de büyük adaplar öğretti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.
Bu kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis-i şerifini duyunca diyor sahabe-i kiram, diğer Medine ehli, biz bundan daha fazla hiçbir söze sevinmemiştik. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki, ben de Allah'ı ve Resulünü, hatta Ebu Bekir'i ve Ömer'i de çok seviyorum. Bak sahabe büyük, kendi de Hazreti Ömer gibi bir adam yani. Enes bin Malik büyük zat, Resulullah'ın hizmetkarı. Onların amelleri gibi amel edemediysem de onlarla beraber olmayı ümit ediyorum. Bu benim için çok sevindirici bir şeydir dedi Hazreti Enes radıyallahu teala anha. Ne buyurdu Nisa suresi altmış dörtte Allah? İman edip salih amel işleyenler mahşerde nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraber olacaktır. Ve hasuna ulaike rafika. Onların dostlukları ne kadar güzel bir dostluktur. Allah buyurdu. O yüzden bu hadis-i şerif bize de bir ümit, bize de bir neşe kaynağı olsun yani. <clears throat> Resulullah'a, ya Resulallah, bir topluluğu sevdiği halde onlara kavuşamayan bir adam hakkında ne buyurursunuz deyince yine dedi ki kişi sevdiğiyle beraberdir. Yine Ebu Zer Gıfari Hazretleri Resulullah'a kendisini kastederek ya Resulallah, bir topluluğu sevip onlar gibi amel edemeyen kimse hakkında ne buyurursunuz? E şimdi cami ehli var, adam sabah akşam yatsız bütün gün camide, ehli teheccüd, ehli sefer, seferi de denir ona. Seheri, özür dilerim, seferi değil. Seheri. Ne demek? Seherde kalkıp tövbe istiğfar edenlere seheri denir. Yolculuğa gidenlere seferi denir, o ayrı. Ha. Seheri gibi böyle. Adam diyor ki ben teheccüde kalkamıyorum. Namazları evde kılıyorum ama bu cami ehli olanlara, bu cemaat ehli olanlara, ehli zikir olanlara gıpta edip hasta hasta bakıyorum diyor. Bunun hakkında ne buyurursun deyince, ey, ey Ebu Zer, sen sevdiğin kimseyle beraber olacaksın. Sen o sevdiklerinle beraber olacaksın buyurdu. Bunun üzerine dedi ki Hazreti Ebu Zer Gıfari, ben Allah ve Resulünü çok seviyorum. Resulullah buyurdu ki yine, sen yine sevdiğinle beraber olacaksın. O yüzden sevgimiz, muhabbetimiz olursa onunla beraber olacağız. Elbette ki herkes sevdiği kadar şey alacak, mükafat alacak ama, ücret alacak ama hiç sevmemek de olmaz. Yani amel yok, e, sevelim bari ya. Onlar gibi amelimiz yok ama sevgimiz var diyeceğiz, tamam mı? <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in bir dili, bir tabiri vardır. E kime geldi bu? Muhatap olduğu kim? Araplar, değil mi? Mekke ehli veya Medine ehli. Bazısı okur yazar, bazısı bilmez bile. Birçok tabiri. E bunu Allah kime gönderdi? Önce Habibine gönderdi. İnsanlara bunu anlat diye. Konuşma tarzından, hareketlerinden, yürüyüşünden, oturup kalkışından her şeyle Kur'an'ı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam millete böyle tabiri caizse çekici çiviye vurur gibi vura vura, tabi yumuşak bir hal ile, yani sertlikle değil, insanlara aktardı. O yüzden Kur'an aktardığı için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize, bize Kur'an'ı aktaran Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sözü uzatmazdı. Beyler, sözü uzatmazdı. Az ve öz ve hikmetli sözler söylerdi. Bu Kur'an'ın özelliğidir zaten. Bakın bir ayet-i kerimeye, o ayet-i kerimeden binlerce manalar çıkarıp önümüze sunmuştur Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram ve evliya-i kiram. O yüzden Peygamber'e Aleyhisselatü Vesselam'a ne yapacağız? İttiba edeceğiz. Onun yaptığı gibi yapacağız her şeyi. Beyler, bugün bizim başımızda bu kadar bela varsa bu Peygamberimizden Aleyhisselatü Vesselam'dan hal ve hareket olarak da uzaklaşmamızdandır. Yatsı namazının on rekattir, artı üç vitir namazı, sünneti ilk dört sünnet, sünneti son iki sünnet. Tamam, ben sünneti işledim, bitti gitti, ben peygamberin sünnetini işledim. Böyle zannediyorlar. Beyler, sünnet sadece namazlarda değildir. Sünnet sadece farz namazların önünde ve sonunda kılınan nafile ibadet değildir. Sünnet onun gibi olmaktır. Onun gibi yaşamaya çalışmaktır. Nerede? Alışverişte. Nerede? Kişisel ilişkilerde. Bugünkü benim derdim o, onu anlatmak. Kişisel ilişkilerde yüz yıllar önce olan pis haller başladı yine. Ne demek bu? Dengeler, zengin ile zengin olmayan arasındaki uçurumu ya da olmaması gereken bir uçurumu oluşturmaya başlıyorlar. Yine konuşma ile, caka satarak, makamının ona getirdiği bazı kibirli duygularla, bu Peygamberimizin yasakladığı, Allah Kur'an-ı Kerim'de zaten hepsini yasaklıyor.
Sessiz konuş, sesini alçalt ve tazarru ile dua et. Yüksek sesle bağırmadan. İbadette bile Allah bunu Kur'an'da bize bildirmiş. İbadette bile bağırmadan sessizce, sakin sakin Allah'a ibadet et derken, sen konuşurken hiddet, celal ve kibir ile ve kişiyi bulunduğu duruma göre davranarak, fakirse ona göre, ezerek. Bilgi sahibi olmayabilir, cahil diyor ona göre. Zenginse ona göre, getirisi varsa ona göre davranışlar değişiyor. Yani değişiyor davranışlar. Resulullah bunları hepsini yasakladı. Tam insana dedi ki böyle olacaksın kardeşim. Böyle olacaksın işte. İşaret onda. Resulullah'ın konuşması işiten herkesin anlayacağı kadar açık ve seçikti. Hazreti Enes'in ifadesine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam konuştuğu bir kelimeyi dinleyenler daha iyi anlasın diye bazen üçer defa tekrar ederdi. O bir söz söylediği zaman kelimelerini saymak isteyen kişi onu gayet sayabilecek haldeydi diyor. Şimdi bir insan birine bir şey anlatırken anladım anlamadı mı? Ulan amma mal kafasın diyor. Man kafasın diyor. Ne odun kafalı diyor. Anlamadın gitti diyor. Hiddet, celal basıyor şeyi. E sakinlik, sükunet ol, sakin ol. Müminlere Allah, inanmış olan müminlerin kalplerine sükunet ihsan etti. O sükunetli kalp dile yansıması lazım. Dile yansıması lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çevresindekileri eğitmek ve öğretmek amacıyla sürekli konuşmaz ama sürekli konuşmaz. Ashabına uzun uzadıya nutuk çekmez, bağırmaz, çağırmaz. Durmadan, yani şimdi Kur'an Resulullah'a geldi diye gece gündüz böyle okuyup böyle böyle değil demiyor yani, sıkmıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sıkmıyor. Yani bizim biz bir mikrofonu elimize aldığımız zaman konuştuğumuz anlaşılmadığı gibi saatlerce konuşuyorlar. Şimdi bu meşhur oldu. Televizyon programlarında adam gayet çok normal bir futbol maçını izliyor. Akşam yorum, sabah yorum. Akşam konuşma, sabah konuşma. Yani televizyonda ülkenin birinde bir şey olmuş. Saatlerce yayınlar, yorumlar. İstanbul'da bir deprem oldu, hiçbir şey yok. Günlerce yayın, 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 yayın. Kimse ne dediğini bildiği yok. Kimse ne dediğini bildiği yok. Biri diyor büyüğü gelecek, biri diyor bu yetti, bu öbürkünü de götürdü. Ne nereden bileceksin sen ya? Neyi bileceksin sen yani?
Öyle ya. Durmadan konuşmalar var. E Resulullah ne buyuruyor? Bakın sahabeye uzun uzadıya bu mevzularla böyle onları meşgul etmezdi. Ancak ihtiyaç duyduğunda ya da kendisine soru yöneltildiği zaman belli açıklamalarda bulunurdu. Yine Abdullah İbni Mesud'un ifadesine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabeyi usandırmamak için vaaz ve nasihati de belli günlerde yapardı. Yani durmadan her toplandığı yerde durum bu, durum bu, uçalım, kaçalım, konuşalım, namazı sıkmıyor insanları. İnsanları sıkmıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yeri geliyor mübarek hurma altına gidip dinleniyor. Kuyulardan su çekiyor. Eşiyle geziyor. Sokaklarda dolanıyor. Camide şakalaşıyor. Çocuklarla oynuyor. Ya hayatın ne kadar böyle bir renkli tarafı varsa bunu peygamberde bulabiliriz Aleyhisselatü Vesselam'da. <clears throat> Mecazi, kinaye, istiare, teşbih, mesel, kıssa gibi edebi sanatları sözlerinde kullanırdı. Yani insanlar bu mevzuları veya konuşulan mevzuları anlasın diye hikaye anlatırdı mübarek. Mesela en çok Resulullah'ın anlattığı olaylar nelerdir? İsrailoğullarının yaşantısıdır. Bize ne kadar peygamberimizden bir şey geldiyse bunların çoğunluğu İsrailoğullarının yaşadığı ya da o peygamberlerin yaşadığı olaylardır. Peygamberimiz böyle sakin üslupla insanlar daha iyi anlasın diye efendim örneklendirerek kısa olarak bunları bize şey yapıyor, anlatıyor. Ve buyuruyor ki bana sözün özü verildi. Ne demek bu sözün özü verildi demek? Şu, bir kelime konuşur, bir kitap dolusu mevzuyu onunla anlatabilirdi. Bu peygamberliğin bir mucizesidir Resulullah'ta Aleyhisselatü Vesselam'da. <clears throat> Önceki kitaplarda bir ya da birkaç başlıkta yazılmış olan pek çok durumu tek bir başlıkta bir araya getiren Resulullah'ın konuşmasıdır. Dünyaca kitaplar geldi geçti ta Adem Nebi'den bu tarafa ilim yüklü bir alem. E Resulullah'a hepsi elinin avucunun içinde bilgi sahibi. E ne yapıyor? Diğerlerinin çokça açıklama yapması gerektiği yaptığı yerlerde Peygamberimiz kısa ama öz fakat o meramını anlatılabilen, anlatabilen bir mevzu ile buna ne denir? Resulullah'ta ya da Kur'an'da cevami'ul kelim, hepsini cem etmiş demek. Bütün konuşmayı cevami'ul kelim demek, bütün konuşmayı cem etmiş. Kur'an bir bütündür, Resulullah onun içinde. Tamam mı? Bundan dolayı Resulullah'a verilen fesahat ve belagat kabiliyetleri sayesinde biz Kur'an'ın birçok şeyinde Resulullah'tan ne yapıyoruz? Öğreniyoruz.
Resulullah Mekke'de Kureyş kabilesindendi. Bir yandan da Beni Sa'd dediğimiz Hazreti Halime annemizin Taif taraflarındaki yurdunda da köylü Arapların diline de sahipti. Yani şive olarak Mekke ehlinin şivesi var. Dağ köylerinde yetişen Arabilerin de şivesine de sahip, sahip idi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bundan dolayı Arapların en iyi konuşanı benim demiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü. Araplar içinde en fasih konuşan benim demiştir bizzat. Ve gerçekten de öyledir. <clears throat> Resulullah'ın sözleri az harflerle çok anlamlar ifade eden, burada neyi anlatıyorum ben size? Anlatmaya çalışıyorum. Kişisel, kişisel özelliklerimizi, kişiler arasındaki tavırlarımızı peygamber hayatına göre düzen yapacağız. Yani ondan gördüğümüzle yani. Konuşmamızı düzeltmemiz lazım. Dedik ya sohbetin başında öyle bir devre geldik ki denge problemleri şaştı. İnsanlar konuşarak da anlaşamaz hale geldiler. Konuşamaz hale geldik. Öfkeden, sinirden, kibirden ayaklarımız yere basmıyor. Öyle bir kibiriniz yani ne dedi Yasin suresinde? اَوَلَمْ يَرَ الْاِنْسَانُ اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Sizi biz bir damladan yaratmışken siz ne oldunuz? Allah'a düşman oldunuz, kibirli oldunuz diyor yani. Dili kullanırken uzatılması gereken yerde uzatmış, kısa ve öz olması gereken yerde de çok veciz ifadelerle başvur, ifadelere başvurmuştur. Şimdi bunu becerebilmek için ne lazım? Kelime lazım. Alimler ne demişler? Sen bildiğin kelimeler kadarsın. Bildiğin kelimeler kadarsın. Hepimiz öyleyiz. Ya bizim dil dağarcığımızda ne var? Bir hesaplasak, şöyle hesap yapsak, günlük konuştuğumuz dildeki kelimeler iki yüz yok. Sorulara cevap veremezsin. Karşıdaki insanların meramına, derdine çare bulamazsın bu dil ile. Yani bu birikimle. Çünkü birikim yok yani. Anladın mı? Hiçbirimizde birikim yok. Din dilimiz yok bir kere beyler. Din dilimizi geliştirmemiz lazım. Bunun için namazda, zekatta, haçta, oruçta, şurada, burada bu bilgi sahibi olacağız. Donanımlı olacağız. Tamam mı? Donanım yok. Bu donanımı elde etmek için okumak lazım. Görsel medyada okuduklarınız silinir. Silinmese de kullanılmayan depoya atılır. Hani bilgisayarlarda kullanılmayan yer var ya, çöplüğe atıyor. İster silersin, ister kalır orada. Ama önüne gelmiyor.
Fakat gözlerin okuduğu anda o beyne kazılarak yazılıyor. O yüzden bilgi dağarcığımızı geliştireceğiz gençler. Konuştuğumuz kelimeler hiç aslı astarı yok. Derdimizi anlatamıyoruz. Bu derdimizi anlatamadığımız için ne bozuk? Yine sohbetin manasında kişisel iletişim bozuk. Doğru mu? Kişisel iletişimimiz bozuk. Ailede bozuk. Evde anne babaya karşı davranışlar bozuk. İş yerinde ona keza. Camide cemaat ile insanlar arasındaki iletişimler bozuk ve bu yüzden arada şeyler var. Uçurumlar var. Zaman